Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak, Batman beşinci olan İl Kongresi'nde biz bu oyunu bozmak durumundayız. Yanlış politika, yanlış siyaset ister istemez bu tür gerilimlere yol açmaktadır dedi. Batman İl Başkanlığı'nın beşinci olan İl Kongresi'ne katılan Profesör Doktor Kamalak gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. H D P'nin sokağa çıkma çağrısına karşın partilerin kavgadan yana olmadığını söyledi. Dün dedelerimiz Çanakkale'de ulvi bir inançla vücutlarını birbirlerine siper etmişlerdir. Çanakkale'de Alevisi, Kürt'ü, Türk'ü, Laz'ı bir bütün olarak karşı çıkmışlardır. Orada dört yüz elli bin şehit var diyen Kamalak şöyle devam etti sözlerine. Osmanlı'yı paramparça edenler bugün bir şekilde İslam coğrafyasını yerelde de Türkiye'yi bölüp parçalamak istiyor. Biz bu oyunu bozmak durumundayız. Yanlış politika, yanlış siyaset ister istemez bu tür gerilimlere yol açmaktadır. Biz bu tür uygulamaların, daha doğrusu resmi ideolojinin yanlış uygulama içerisinde olduğunu net bir şekilde yirmi beş Şubat bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Bingöl'den haykırmıştık. Müslümanım diyen kimsenin Allah'ın koyduğu kurallara uyması durumunda hiçbir sorun kalmayacaktır. Kamalak, Ermenek'te işçilerin kömür ocağında mahsur kalmasını deprem olarak değerlendirerek buradan çıkartılan kömürün devlet tarafından ihtiyaç sahiplerine ücretsiz olarak dağıtıldığını belirtti. Madende mahsur kalan işçilerin sağ çıkartılması temennisinde bulunan Kamalak şunları söyledi. Bu tür facialar bizim için şaşırtıcı değil. Çünkü işin temeli bozuk. Bu ocakların sahibi devlettir. Rödovans sistemi ile kiraya veriyor. İşletmecisi yandaş şirket, alıcısı hükümet, tüketicisi belli bir partiye oy veren seçmen. Hani bedava dağıtılan kömürler var ya, işte o kömürler oralardan çıkartılan kömürlerdir açıklamalarında bulundu.